Merhabalar, herkese selamlar. Tekrar söz sanatlarıyla birlikteyiz. Üçüncü videodayız. Serinin üçüncü videosunda. Kalan kısmını konuşmaya çalışacağız söz sanatlarının. Nerede kalmıştık? Leffüneşir sanatında kalmıştık. 15. söz sanatı. Benim belki de en çok sevdiğim söz oyunlarından bir tanesi, bir sanat, söz sanatı diyebiliriz. Toplayıp dağıtma demek leffüneşir. Nasıl topluyor, nasıl dağıtıyor? Şöyle düşüneceğiz. İlk dizede iki kavramla ilgili, ilk dizede verilen iki kavramla ilgili, ikinci dizede de bağlantılı iki kavramın sıralanması. Yani ilk dizede topluyoruz, ikinci dizeye kavramları dağıtıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Örnekler üzerinden görmeye çalışalım. Gönlümde ateştin, gözümde yaştın, ne diye tutuştun, ne diye taştın. Çok klasik bir örnek. Leffüneşir anlatılırken hep bu örnek verilir. Çünkü çok açık görebiliyoruz. Burada ilk dizede ateş kavramı ve yaş kavramları toplanmış. Sonra bunları ikinci dizeye dağıtacak şair. Nasıl dağıtmış? Ateşle ilgili tutuşmak kavramını söylemiş. Yaş sözcüğüyle ilgili de taşmak kavramını söyleyerek buradaki sözcüklerle, kavramlarla ilgili ikinci dizede de benzer kavramları dağıtmaya çalışmış şair. Her zaman böyle düzenli yapılmayabilir leffüneşir sanatı. Bazen çapraz şekilde de bunlar toplanıp dağıtılabilir. İkinci beyite bakalım. Ben bir sedefim, sen nisan bulutu, ver damlaları al yuvarlak inciyi dediğimizde sedef biliyorsunuz deniz kabuğu, bulut, bu iki kavram. Şimdi aşağıya baktığımızda ver damlaları derken bulutla ilgili bir kavram damla verilmiş. Sedefle deniz kabuğu ile ilgili de hangi kavram? İnci kavramı burada çapraz şekilde dağıtılmış. Leffüneşir sanatı ilk dizede verilen kavramlarla ilgili ikinci dizede bağlantılı kavramları vermek, toplayıp dağıtmak, toplayıp dağıtmak gibi düşünebilirsiniz. Nedir bu savaş, insanlarda barışa azim yok mu? Kan dökücü mızrağı atıp zeytin dalı tutmak yok mu derken savaş, kan dökücülük bağlantılı, barış, zeytin dalı bağlantılı. Burada da leffüneşir sanatını görebiliyoruz. Sadece iki kavramla yapılmayabilir. Bu 3 veya 4 kavram da olabilir. Bu 4 ikiliye baktığımızda, bu beyite baktığımızda biz denizde kaptan, ovada çiftçi, şehirde esnaf olan, biz gemi yürüten, tarla süren, alışveriş yapan, kaptan gemi yürüten, çiftçi tarla süren, esnaf alışveriş yapan şeklinde bu sefer 3 kavramı toplayıp aşağıdaki 3 kavrama dağıttı şair. Leffüneşir sanatını bu şekilde özetleyebiliriz. Devam edelim. Sıradaki söz sanatımız tekrir. Tekrir de görmesi basit, göze hemen çarpan sanatlardan bir tanesi. Zaten sözcük anlamı ne demek? Tekrir, yani tekrar etmek. Aynı sözcüğü tekrarlama sanatı. Tekrarlama.
Anlamla değil sesle yapılan aslında bir sanat diyebiliriz. Beni bende demen bende değilem. Bir ben vardır bende benden içeri ikiliğinde ben sözcüğünün sürekli tekrar ettiğini ve böylece bir ahenk yaratıldığını görüyoruz. İşte buna biz tekrir sanatı diyoruz. Akşam yine akşam yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam derken ilk dizede akşam sözcüğünün 3 defa tekrar ettiğini gördük. Tekrir sanatı bu şekilde. Bu yağmur, bu yağmur, bu kıldan ince, öpüşten yumuşak yağan bu yağmur. Bu yağmur, bu yağmur bir gün dinince, aynalar yüzümüzü tanımaz olur dörtlüğünde de bu yağmur, bu yağmur, bu yağmur, bu yağmur ne kadar çok tekrar ettiğini görüyorsunuz değil mi? Burada da tekrir sanatının bariz bir şekilde görüldüğünü söyleyebiliriz. Siz de çok rahat bir şekilde tekrir sanatını göreceksiniz. Dediğim gibi ismini bilmek, isimle, söz sanatının ismiyle anlamı, yapılışı arasındaki bağlantıyı kurduğunuz zaman hiçbir problem kalmayacaktır. Tekrir, tekrar etme sanatı. Aliterasyon ve asonans yine ünlüler ve ünsüzlerle birlikte yapılan sese dayalı bir söz sanatı denebilir. Bir ahenk unsuru yaratma yolu denebilir. Aliterasyon arkadaşlar ünsüzlerin tekrarı, aynı ünsüzün tekrar edilmesiyle yapılan, asonans da ünlü tekrarı, aynı ünlülerin sıkça tekrar edilmesiyle yapılan bir ses uyumu aslında söz oyunu denebilir. Eylül'de melül oldu gönül soldu da lale, bir kaküle meyletti gönül geldi bu hale. Beytinde hangi ünsüz dikkatinizi çekiyor? L ünsüzü. L ünsüzünü hemen hemen her sözcükte şair kullanarak bir aliterasyon sanatı yapmış. <clears throat> Çok sevdiğim bir beyit Şeyhülislam Yahya'dan. Sun sagarı saki bana mestane disünler, uslanmadı gitti göre divane disünler derken S ünsüzünün sıkça tekrarlandığını görüyorsunuz. Burada da ne yaptı şair? Aliterasyon sanatını S ünsüzüyle yapmış oldu. Destbusi arzusuyla ger ölürsem dostlar, kuze eğlen toprağım sunun anınla yare su. Su kasidesinden bir beyit Fuzuli'nin. Burada da yine S ve T ünsüzleriyle T'yi de buna katabiliriz. Hatta N ünsüzü de şurada çokça tekrar etmiş. Birden fazla ünsüzün de böyle tekrarıyla oluşabiliyor aliterasyon sanatı. Burada S'yi düşünebiliriz. L belki düşünülebilir. N daha çok kullanılmış. Böyle sıkça tekrar eden ünsüzleri görürsek aliterasyona başvurulmuş denebilir. Bunu da görmek gayet basit aslında. Şimdi asonansa örnek olarak da Cenab Şahabettin'in Elhan-ı Şita şiirinden bir bölüm aldık. Bir beyaz lerze bir dumanlı uçuş, eşini gayip eyleyen kuş gibi kar. Geçen eyyam-ı nevbaharı arar. Burada bak dikkat ederseniz şiirin tümünü okuduğumuzda E'nin ve A'nın, E ünlüsünün, A ünlüsünün sürekli tekrar ettiğini, hatta Ü ve U ünlülerini de düşünebiliriz. Arka arkaya gelecek şekilde kullanılmasıyla dumanlı uçuş derken gayb eyleyen E'lerin, geçen eyyamın evbaharı arar, E ve A ünlülerinin bu dizede arka arkaya tekrar ettiğini görüyoruz. Kulübün surudu şeydası şu ifadede U ve Ü ünlülerini görüyoruz. Bu da asonansa bir örnek olabilir. Dilerseniz devam edelim. Aliterasyon ünsüz tekrarı, asonans da ünlülerin tekrar edilmesiyle yapılan bir söz sanatıdır diyebiliriz. İrsali mesel, eğer atasözlerine hakimsek irsali meseli de şiirlerde bulmak çok basittir. İrsali mesel sevgili dostlar şiirde atasözü kullanma sanatıdır. Atasözleri şiirde kullanıldığında veya şiirde bir atasözüne denk geldiğinizde burada irsali mesel sanatından rahatlıkla bahsedebilirsiniz. Bakalım beyitlere veya dörtlüklerden aldığım kısımlara. Çağır Karaca olan çağır, taş düştüğü yerde ağır. Burada taş yerinde ağırdır atasözüne bir gönderme var dikkat ederseniz. O zaman irsali mesel sanatına bir örnek olabilir. Gözden ırak olunca gönülden ırak olur. Dünyada vazgeçilmeyecek kimseler bile. Gözden ırak olan gönülden ırak olur. Bu da bir atasözü ve şiir dizesi haline gelmiş. Atasözünü şiirleştirmiş şair yani. Böyle düşünebilirsiniz. Tok olanlar bilemez çektiğini, aç kalanın tok açın halinden anlamaz. Sırtı pek kimseye ahvali şita yaz görünür. Burada karnı tok olana kış yaz gibi görünür. Her iki dizede de ne var? Bir atasözü kullanma söz konusu. Bu iki dizede ayrı ayrı irsali mesele örnek. Allah'a sığın şahsı halimin gazabından, zira yumuşak huylu atın çiftesi pektir. Yumuşak huylu atın çiftesi pektir. Bu da Ziya Paşa'dan bir beyit. Ne gördük? Bir atasözünün kullanıldığını gördük. Eğer olsa derler kelin merhemi, sürer kendinin başına ol emi derken şair, kelin ilacı olsa kendi başına sürer atasözünü bir beyit haline getirmiş. İrsali meselde özetle şiirde atasözü kullanma sanatıdır. Devam ediyoruz. İstifham. İstifham sanatı soru sorma sanatıdır arkadaşlar. İstifham soru sorma. Genellikle sözde soru cümleleriyle yapılan bir sanat. Bir de tecahül arif sanatıyla bunun birlikte kullanılabileceğini unutmayalım. İstifham gördüğümüz yerde tecahül arifi de arayabiliriz. İkisi birlikte bulunabilir. Onu not alalım. Tecahülü arif sanatı ile, biliyorsunuz bilip bilmezden gelme sanatıydı. Bu bilmezliği nasıl sağlayacak şair? Sözde soru cümleleri sorarak sağlayacak. Bu açıdan istifham sanatı ile tecahül arifi birlikte görmek çok mümkün. İle birlikte Olur demiyorum bakın. Olabilir. Aramak lazım. Olabilir. Evet. Bana kara diyen Dilber. Karacaoğlan söylüyor bunu muhtemelen. Kaşların kara değil mi? Bakın kaşlarının kara olduğunu biliyor tabii ki. Ama hem tecahül arif sanatı hem de bir soru sorarak istifham sanatı yapıyor şair. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Şem, mum demek, murat istek, isteğin mumu yanmaz mı? Diyor Fuzuli burada. İki dizede de neyi görüyoruz? İstifham sanatını görüyoruz. Yani soru sorma. Şiirde soruyu görüyorsanız istifhamdır diyebilirsiniz. Çok düşünmeye de gerek yok üzerinde. Ama şuna bakmak gerekiyor. Tecahül Arif'le birlikte olabilir mi? Mesela burada ben beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Burada da var aslında biraz tecahül arif. Yani usanmadığını biliyor şair. Felekler yandı ahımdan, muradım şem'i yanmaz mı? Yani isteğinin gerçekleşmeyeceğini şair biliyor. Biliyorsunuz Fuzuli'nin kişiliğinde, sanatçı kişiliğinde böyle bir durum söz konusu. Acı çekmekten zevk alan bir, aşk acısı çekmekten zevk alan bir üslubu var. Bu açıdan burada hem tecahül arif hem istifham birliktedir diye düşünebiliriz. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Evet, tecahül arif sanatıyla istifhamın bir arada olduğunu burada görebiliyoruz. Şair bu yüzün kendine ait olduğunu biliyor. Daha önce bahsettiğimiz gibi yaşlandığını biliyor. Şakaklarına kar yağmış gibi düşünerek aslında bunun farkında olmadığını bize sezdirmeye çalışıyor. Ya da sözde soruyla ne yapıyor? Zamanın ne kadar çabuk geçtiğini hiç algılamadığını vurguluyormuş gibi, algılayamadığını vurguluyormuş gibi görünüyor. İstifham sanatı da bu şekildeydi. Nida. Nida sanatına geldik. Nida sanatı ünlemek. Nida ünlem demektir arkadaşlar. Ünleme, seslenme sanatı. Seslenme sanatıdır. Evet. Şiirde birine seslenildiğini duyduğumuzda ünlem olan sözcükler, asıl ünlem olan sözcükler kullanıldığında nida sanatına gidebilirsiniz. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer derken, ey görür görmez neyi söyleyeceğiz? Burada nida sanatı olduğunu söyleyeceğiz. Bir seslenme, bir ünlem. Bunlara dikkat ediyoruz. Dikkat ederseniz sona geldikçe daha basit, görmesi daha kolay söz sanatlarıyla karşılaşıyoruz. Nida, ünleme, seslenme. Bir yerde ünlem varsa, seslenme varsa nidadır diyebiliriz. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin kalbinin attığı yerdir şiirinde. Burada da dur yolcu denilerek bir ünlem anlamı sağlanmış, bir seslenme sağlanmış. Bu da nida sanatıdır diyebiliriz.
Ah, bitmiş. Evet, bu videonun içeriğini bitirdik. Nida sanatı bu videonun son söz sanatıydı. Bir videomuz daha olacak. 4 videoda bütün söz sanatlarını örnekler üzerinde görmüş olacağız. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlık diliyorum. Görüşmek üzere.